Kızlar, beni de bekleyin.
Eylül çok uzun kaldın ya. Bu kadar ne konuştunuz kızım?
Kemal abinin ne mal olduğunu ispatlayacağım anneme. Bana inanacak. Gerçeği kendi gözleriyle görecek.
Nasıl yapacaksın bunu?
Evde yalnızken konuşacağım. Sonra sesini kaydedip anneme dinleteceğim.
Ya bu çok tehlikeli bir şey.
Ne yapayım?
Büyük risk.
Ben bir şey yapmadım. Gerçekten o dokundu bana.
Mal ya. Harbi gerizekalısın kızım sen.
Korkak.
Doğru konuş lan. Yine iftira atacaksın diye korkuyor kız.
Ya tamam Songül, boşuna sorun çıkmasın.
Defol.
Defne tamam boş ver ya. Üf. Kanka kavgayı bırak da şuna bak.
Ay bu kim ya? Acayip yakışıklı.
Kızlar beni beklemeyin, ben geleceğim birazdan.
Oğlum, oğlum. Hah, buldum seni. E, müdür bey dedi ki hemen gel çalışmaya başla dedi. E, seni de çalışan personel bursundan faydalandıracaklarmış. Notlarının iyi olduğunu duyunca pek bir hoşlarına gitti vallahi. <laughs> Ha, e, sen e, git e, şimdi müdür beyin yanına.
Tamam annem dur sakin ol.
E, sana bir forma verecekler. Ben de üstüme şöyle bir önlük bulayım. Ha, sınıfın ne, neresi falan onu da öğrenirsin. Oldu mu oğlum? Hadi benim aslan parçam.
Tamam canım annem merak etme sen.
Ay, kurban olurum ben sana.
Merhaba Cemre.
Merhaba.
Tanımadın beni değil mi?
Çıkaramadım.
Tahmin etmiştim. Zaten Melek Hanım'ın kızından başka ne beklenirdi ki?
Bir dakika. Sen annemi nereden tanıyorsun?
Annemi her pazartesi ve perşembe temizliğe çağırırdı Melek Hanım. Okullar tatilse beni de götürürdü annem. Her seferinde bir kez daha şaşırırdım o evin büyüklüğüne, lüksüne. Giymediği kıyafetleri verirdi anneme. Sen de... Sen de eski bisikletini vermiştin bir keresinde.
Ha, sen e, şeyin oğlusun. E, neydi? Şey, şeyin oğlusun. Ay. Neydi adı? Şey...
Emine. Neyse. Ha bu arada... Başın sağ olsun. Eyvallah.
Bir su alabilir miyim? Sen Cemre'nin arkadaşısın değil mi? Sizi koridorda konuşurken gördüm.
Eski bir tanıdık.
Gördüğünde şok oldun değil mi? Nerede o eski prenses Cemre? Nerede şimdiki yetimhane kızı?
Bilmem.
Okula ilk geldiğimizde canımızı okudu. Böyle bir havalar, bir aşağılamalar. Ne oldu sonra?
Meral, hani matematik notlarını alacaktın?
Ay unuttum. Neyse bay bay canım.
Usta bir çay versene.
Gidiyor. Ay, geç kızım geç geç.
Pardon. Emine teyze.
Cemre. Dur kızım dur. Şey, e, e, ben ter kokuyorum da. Sonra iğrenirsin filan.
Sen burada mı çalışmaya başladın?
<laughs> Bugün başladım da. Annem babam çok iyi insanlardı. Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun.
Sağ olun.
Ha, e, zil de çaldı. Hadi sen dersine git oldu mu? Ben buradayım nasıl olsa yine görüşürüz.
Tamam.
Evet.